Yavuz Türklü kardeşim, 31 Mart'ta bembeyaz bir sayfaya gidiyoruz. Üsküdar için en iyi başkan adayı Profesör Doktor Ertaç Ergüven. Zaman kentsel dönüşüm. Zaman depremsel dönüşüm. Yavuz Türk'ün özlediği başkan adayı geliyor. 40 yıl üniversitelerde ders verdi. Bugün de başta Yavuz Türk Üsküdar'ımızın kentsel dönüşümünü çözmeye geliyor. Sadece kentsel dönüşüm mü? 24 tane adımımız var. İnşallah 31 Mart gecesi mührü ehline vereceğiz. Profesör Doktor Ertaç Ergüven hocamız sizler için Yavuz Türk'ü dolaşıyor.